Hepinize merhaba. İşte o zaman geldi çattı. 2024'ün sonuna geldik ve artık 2024'ün en iyi albümleri videosu yapma vakti geldi. Ve tabii ki bu videoyu yaparken, daha doğrusu bu albümleri sıralarken bazı ölçütlerimiz olacak. Bir numaralı ölçüt tabii ki de benim müzik zevkim. Yani tabii ki de burada bir karar verici olarak benim albümleri sıralamam gerekiyor. O yüzden albümleri sıralarken şunun farkında oldum. Bunlar benim zevkim bir yandan da. Ama ikinci olarak da albümlerin bence dünya çapında yarattığı etkiye bakmamız gerekiyor. Yani mesela bazı albümler var. Ben pek beğenmiyorum o albümleri ama ülkemizde veya dünyada yaptığı etki o kadar büyük ki yani bu albümleri bu listeye almasam gerçekten çok büyük ayıp etmiş olurdum. Bunu da göz önünde bulundurarak yaptım bu listeyi yani. Bunun dışında tabii ki bazı albümlerin olması gerektiğini düşünüyorum ama 10 albüm olsun istedim. İlk 10 yapalım dedim ve 5 albümün yabancı, 5 albümün de Türkçe albüm olmasını istedim. Bu yüzden hani bütün albümleri alamadım. Evet, şimdi videoya başlayacağız ama videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olursanız, like atarsanız ve yorum yaparsanız çok memnun olurum. Hani bu sayede büyük ihtimalle algoritmada daha çok ön plana çıkarım diye düşünüyorum. Ve yani yaptığım videolarında da şöyle olmasını istiyorum. Hani böyle bahsedilmeyen konular Türkiye'de veya ne bileyim farklı olduğunu düşündüğüm konuları ele almak istiyorum. Hem böyle bir sinema sever biri olarak hem de ne bileyim müzikal açıdan farklı şeyleri tanıtmaya çalışan biri olarak yani yaptığımın açıkçası yararlı olduğunu düşünüyorum. Ya da kendi açımdan aslında bahsetmek istiyorum sadece de diyebilirim. Ama bunu sizinle paylaşmak ve sizinle konuşmak bu açıdan da bence iyi oluyor. O yüzden daha çok bir kitleye ulaşmamız için hani kanala abone olursanız, like atarsanız ve yorum yaparsanız çok memnun olurum. Evet, şimdi 10 numarayla başlayalım. 10 numara bence Ezhel'in yeni albümü Derdo. Biliyorum aslında pek insanlar beklediğini alamadı ya da ne bileyim çok böyle isteneni veremedi. Ama bence burada bir tık da insanların bu albüm üzerinde bir tık yani karalama yaptığını düşünüyorum. Özellikle Ezhel'in siyasi durumu yüzünden albümü albüm bağlamından çıkarıp sadece Ezhel'in kimliğiyle yargıladıklarını düşünüyorum. Bu yüzden bence albüm bir tık arka planda kaldı. Yoksa bence tabii ki bir müptezel ya da Lights Out değil ama Türkiye çapında iyi bir albüm olduğunu düşünüyorum. Yani o yüzden Derdo albümü böyle bir liste yapılacaksa girmesi gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca albümün en iyi şarkısını, kendimce en iyi şarkısını ve beğendiğim diğer iki şarkıyı da söyleyeceğim. Ve bence Derdo albümünün en iyi şarkısı 7/24'tü ve diğer ön plana çıkan iki şarkısı ise Derdo ve Bengü Bade. 9. albümde The Cure'un yaklaşık 16 yıl sonra çıkan The Songs of the Lost World albümü. Yani zaten The Cure yani klasik bir grup. İşte Friday I'm in Love falan olsun. Tamamen yani yaptığı her iş rock müziğin kült işlerinden birisi olabilecek potansiyele sahip şarkılar yapıyor. Ve yaklaşık dediğim gibi 16 yıl sonra bir albümü daha çıktı ve bence kesinlikle dinlenmeyi hak eden güzel bir albüm olmuş. Tabii ki The Cure'un en iyi işi diyemem. Hani zamanın onlardan bir şey götürdüğü belli ama yine bence çok kaliteli bir albüm olmuş. Özellikle Robert Smith'in tekrar vokalini yeni şarkılarda duymak yani mest etti diyebilirim. Çok iyi, çok iyi bir vokali var. Onun dışında tabii ki de bu gotik elementlerle rock müziğini çok iyi birleştiren bir grup olduğu için ve hatta bunu kült haline getirmiş bir grup için muazzam bir albüm. Albümde en beğendiğim şarkı A Fragile Thing oldu. Özellikle bu albümde böyle Daha nasıl desem tekno olarak birleştirmeye çalışmışlar kendi klasik rock müziklerini, klasik gotik rock müziğini. O yüzden çok değişik bir havası olmuş albümün ve çok beğendim açıkçası. Diğer beğendiğim iki şarkı ise I Can Never Say Goodbye ve Alone oldu. 8 numaralı albümümüz ise Ati'nin yeni albümü Manifesto. Ya mesela bu albüm. Bu albüm bence çok iyi bir albüm değildi. Yani özellikle en çok eleştirilen kısmı, daha doğrusu benim en çok eleştirdiğim kısmı birçok şarkısının daha önceden single olarak yayınlanmış olması. Bir albüm için çok büyük bir eksi. Ama mesela bazı şarkılar var ve bu çıkan bazı şarkılar o kadar iyi ki. Hani diyorsun bu albüme de şimdi haksızlık yapamam diyorsun. Tamam böyle çok büyük bir eksisi var ama öbür yandan çıkan diğer şarkılar çok iyi. Özellikle kendi türü için bence yani neredeyse klasik olabilecek işler. Yani çok iyi diyebilirim sadece. O yüzden Ati'yi zaten rapçi olarak beğeniyorum bu arada ama yaptığı bu hareket, yani birçok single'ı albüme dahil etmesi bence çok etik bir hareket değildi. O yüzden ben eleştirmiştim. Yoksa Ati yani çok beğendiğim bir rapçi. O yüzden Ati'nin hem böyle sokak tınılarını hem de bu drill tınılarını çok iyi bir mainstream haline getirdiğini düşünüyorum. O yüzden Ati bence kesinlikle bu listede olması gereken bir isim ve eğer dediğim gibi o durum olmasaydı bence daha da yüksek olabilirdi sıralaması. Albümde en çok beğendiğim şarkı tabii ki de Maybach. Çok iyi olmuş. Yani inanılmaz bir şarkı. Hiç de tarzım değildir ama yani açıp dinliyorum. O derece güzel bir şarkı olmuş. Diğer beğendiğim iki şarkı ise Yarasalar ve Intro. Intro özellikle ayrı bayıldım. 7. sırada ise Sabrina Carpenter'ın Short and Sweet albümü var. Mesela bu da çok dinlediğim bir albüm değil ama yani o kadar çok, o kadar çok dinledik ki. Yani çok dinledik derken işte kafede maruz kalıyorsun, radyoda maruz kalıyorsun. Ya bu şeyi göz ardı edemeyiz. Bu başarıyı göz ardı edemeyiz. Çünkü burada çok büyük bir başarı var bir yandan da. Çünkü insanlar buna inanılmaz şekilde maruz kaldılar. Ve bu bence başarı açıkçası, ne derseniz deyin başarı. Maalesef endüstriyel bir dünyada yaşadığımız için bunu yapabiliyorsa, diğerlerinin arasından sıyrılabiliyorsa bu bir başarıdır. Tabii ki çok pop, çok böyle girly pop hatta, o yüzden yani nasıl açıklayacağımı bilmiyorum ama dinleyen için çok iyi bir albüm. Bu tarz müziği dinleyen için çok iyi bir albüm. Albümdeki en iyi şarkı da tabii ki Espresso ve diğer iki şarkı ise Juno ve Please Please Please. Espresso iyi şarkıydı, şimdi bir şey diyemem. Dinlenir en azından böyle radyoda falan. 6 numarada Khontkar'ın yeni albümü Pembe B-Side. Ya mesela bundan bir tık konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Ati'nin albümü en iyi Türkçe rap albümüydü bu sene. Bence kesinlikle değildi. En iyi mainstream Türkçe rap albümü müydü? Bence yine değildi. Khontkar'ın albümü çok çok daha iyi bir albümdü Ati'nin albümünden. Özellikle birçok farklı tınıyı, birçok farklı müzik elementlerini tek bir albümde buluşturması ya muazzam bir şey. Khontkar zaten bunu yapabilecek Türkiye'deki sayılı insanlardan bence. Hani Ezhel, Khontkar diyebilirim. Tek bu ikisi Türkçe rapte böyle farklı bir bakış açısıyla müzik yapıyor bence. Yani çok da linçlenmişti Khontkar'ın bir sözü ama işte şey demişti. Bence Ezhel ve ben müzikal olarak Sagopa ve Ceza'dan daha iyiyiz demişti.
Muhtemelen Ceza ve Sagopa'dan daha müzisyeniz.
Ezhel'de ben de.
Yani ben katılıyorum açıkçası, bir şey diyemem. Bunun dışında albümde en çok beğendiğim şarkı tabii ki de Travma. Muazzam bir şarkı. Bir rock şarkısını bir rap şarkısına dönüştürmek. Hatta daha doğrusu bir rap şarkısını bir rock şarkısıyla bu kadar iyi harmanlayabilmek muazzam bir şey. Yani o alttaki işte gitar falan sadece muazzam. Zaten Khontkar'ın böyle punk, punk rock konserler verdiği falan böyle garip bir fotoğraf vardı. <laughs> O yüzden yani Khontkar'ın damarlarında bu şeyin olduğu belli. Diğer beğendiğim şarkılarsa tabii ki Reçkol'le olan Lego şarkısı. Yani Soft Trap. Bayıldım ona da. Ve daha sonrasında inanılmaz atmosferik bir şarkı, Mavi'li olan Ne Faydası Var. Üçü de inanılmaz şarkılar. Üçüne de herhalde 10 üzerinden en az 8 veririm. 5 numarada aslında belki de sürpriz bir isim var. Yani çünkü hem ülkemizde hiç duymadım hem de bence bir nevi Amerika'da bile underground müzik, yani underground demeyeyim de mainstream olmayan bir müzik diyebilirim. Mainstream'e daha ulaşamamış olduğunu düşündüğüm bir isim. Doechii ve kendisinin Alligator Bites Never Heal albümü. Ya ben açıkçası bayıldım albüme. Zaten tam emin değilim ama ya bu albümden önce olması lazım ya da bu albümden sonra hemen Kendrick Lamar'ın şirketiyle sözleşme imzaladı. Yani bu da Kendrick Lamar'ın bile kendisini sen olmuşsun diye verdiği bir mesaj gibi yorumlayabiliriz. Albüm hem R&B hem underground boom bap'i hem işte trap soundlarını çok iyi bir potada eritmiş. O yüzden çok bayıldım yani ve ayrıca Doechii'nin ses tonu, ses kullanımı da çok iyi. Bazı yerlerde çok böyle angelic bir voice kullanıyor. Bazı yerlerde daha sert, daha karamsar bir ses kullanıyor. O açıdan çok beğendim yani. Ve özellikle bu R&B tarzında yaptığı Slide şarkısı bence albümün en iyi şarkısı. Çok güzel olmuş. Daha sonrasında böyle flex underground rap yaptığı Nissan Altima şarkısı çok iyi yine. Ve en sonunda o atmosferik albümün hem outrosu hem de albüme ismini veren şarkı Alligator Bites Never Heal şarkısı bence çok iyi, çok atmosferik ve çok muhteşem ses kullanımıyla Doechii'nin muazzam bir seviyeye erişmiş. O yüzden bu albümün en iyi 3 şarkısı böyle diyebilirim. Bu senenin en iyi 4. albümü bence Büyük Ev Ablukada'nın Defansif Design albümü. Aslında bu şarkı 2023 Kasım'da çıkmıştı. Ama yani hem 2023'ün son aralığı olması, yani son Aralık, yani son bölümü olması, hem de bunun benim zevklerime dayanması özellikle <laughs> tabii ki de Büyük Ev Ablukada'yı buraya dahil ediyor. Mesela şimdi sallıyorum, Duman'ın yeni albümü çıktı. Ve o albümü 2024'ün en iyi albümleri videosuna dahil edemem. Çünkü daha albümü sindiremedim. Onu eğer 2025'in en iyi albümleri diye bir video yaparsam ona dahil ederim. Bence mantıklı olan bu. O yüzden Büyük Ev Abluka'yı da buraya dahil etmeyi uygun gördüm. Albüm hakkında konuşacak olursak da albüm tabii ki de Büyük Ev Ablukada artık bir klasiğe dönüştü Türkiye'de. Çok soyut sözler, çok vokal olarak muazzam bir Bartu Küçükçağlayan performansı. Hem de o enstrümanları çok iyi harmanladığını düşünüyorum bu albümde. Hem böyle mesela Karargah şarkısında çok etnik bir müzik var ve bunu çok değişik bir şekilde günümüz modern müziğine çok iyi uyarlamışlar. O açıdan çok beğendim. Ama bence albümün en iyi şarkısı Beklediğim Gibiyim. Hem o girişindeki o sakin giriş, Bartu Küçük Çağlayan'ın vokal kullanımının çok sakin bir şekilde başlaması, şarkının bir yerde sürekli böyle çıkış yapacakmış gibi devam etmesi ama asla o beklediğimiz çıkışı vermemesi falan, yani tamamen müzikal bir zevkti. O yüzden en iyi şarkısı Beklediğim Gibiyim. Diğer şarkılarda Oh Be ve bahsettiğim gibi Karargah. Bu senenin en iyi 3. albümü Kendrick Lamar'ın GNX albümü. Zaten albümün çıkış süreci inanılmaz olaylıydı. Yani hiç kimsenin beklemediği bir anda yayınlanması olsun, ne bileyim birçok soruyu cevaplandırması olsun, özellikle Drake konusunda. Hani artık Kendrick Lamar'ın yeni bir phase'e geçtiğini, yeni bir era'ya geçtiğini belli etmesi. Hem de bir yandan da Lil Wayne'le olan olası bir disleşmeyi ateşleyecek olması falan bence bayağı iyiydi ve Kendrick Lamar yine lirikal ve müzikal şekilde mest etti bizi tekrar. Bu yüzden Kendrick Lamar'ın bu albümü hem zaten kanalda ayrı bir incelemesi var. İsterseniz daha detaylı bir şekilde oraya geçebilirsiniz. Yani çok iyi bir albüm. Albümün de en iyi şarkısı dediğim gibi o incelemede Reincarnated ve diğer beğendiğim şarkılar Hey Now. Hey Now bu arada belki albüm incelemesine düşük puan vermiş olabilirim. Tam emin değilim ama daha çok dinledikçe daha çok sarmaya başladı. Ve tabii ki de TV Off. Bu senenin bence en iyi ikinci albümü Saian ve Köst'ün, yani Otonom Piyade grubunun Kuzuların Sessizliği albümü. Yani bence bu albümü özetleyecek olsam Türkiye'nin hak ettiği albüm diyebilirim. Kesinlikle yani sözlerin vuruculuğu olsun, o politik göndermeler olsun, bir yandan da işte vokal kullanımları olsun, bir yandan da o satirik hava olsun. Kesinlikle bence bu senenin en iyi albümüydü. Ya burada açıkçası bir tık duygusal da karar verdiğimi düşünüyorum. Çünkü bakınca müzikal açıdan en iyi albüm mü? Tabii ki değil. Yani mesela Büyük Ev Ablukada'nın albümü olsun, ne bileyim Derdo olsun, daha büyüleyici albüme kıyasla. Ama sözlülere baktığımızda tabii ki hiçbir sanatçının böyle bir zorunluluğu yok. Bunun ben de farkındayım. Hani politik göndermeler yapması lazım her sanatçının gibi bir saçmalık asla düşünmüyorum. Ama bunu bu yükün altına girecek birisi lazımdı ve Saian ve Köst'ün bunu inanılmaz bir şekilde yaptığını düşünüyorum. Her şarkıda çok iyi göndermeler var ve her şarkının amacı çok iyi bir şekilde verilmiş. Zaten kalemleri çok kuvvetli bir ikili. Bu arada bu albümün de incelemesi kanalda var, izlemek isterseniz. Ve ayrıca albümün tek, yani politik göndermeler tabii ki onda da var ama ana temasının politik bir konu olmadığı hip hop şarkısı da bence yine albümün en iyi şarkısı diyebilirim. Yani hip hop'un ne olduğunu çok iyi anlatan muazzam bir şarkı. O yüzden albümün en iyi şarkısı hip hop. Ve ayrıca Now Now ve La Havle Vela Boom Bap gerçekten politik anlamda olsun ya da boom bap underground müzik anlamında olsun eşsiz şarkılar bence. Ve geldik 2024 yılının en iyi albümü. Bence sizin de takdir edeceğiniz üzere yıla damgasını vurmuş olan yani muazzam bir albüm. 2024 yılının en iyi albümü Göksel Başka Şarkılar değil tabii ki de.
Ne kadar komik.
Ama yani çok iyi albüm o da. Neyse. 2024 yılının en iyi albümü bence Charli XCX'in Brat albümü. Yani zaten albüm hakkında daha ne kadar konuşalım. Kesinlikle herkesi büyülemiş, herkesi mest etmiş, her yerde çalmış muazzam bir albüm. İşte gerek sözlerindeki feminist göndermeler, gerek modern müzikle o dancehall müziğini muazzam şekilde karıştırması ve diskolarda çalan müziği çok iyi bir şekilde pop müzik haline getirmesi. Yani muazzam bir başarı, muazzam bir eklektik başarı diyebilirim. Yani tarzları muazzam bir şekilde birleştirmiş. O yüzden eşsiz bir eser diyebilirim yani. Kesinlikle bence seneler boyunca hatırlanacak ikon olmuş bir albüm diyebilirim Brat albümü için. Hem de o franchise, o pazarlama aşaması da çok başarılıydı. Hala albümün o konseptinin her yerde görüyorum. Her yerde meme'leri falan yapılıyor. O yüzden eşsiz bir albüm. Zaten onun da incelemesi kanalda var. İzlemek isterseniz. Tabii ki deluxe albümü ama yine de albüm hakkında konuştuk. Evet, bunun dışında albümün en iyi şarkısı bence B2B, yani Back to Back şarkısı. İlk dinlediğimde şarkıyı böyle büyülendim resmen ya. Muazzam bir şeydi. Bu kadar diskovari bir şarkıyı, diskoda dinleyeceğim bir şarkıyı dinliyordum ve şarkıyı zevk alıyordum. Normalde öyle şarkıları dinlerken rahatsız olurum böyle, bu ne lan falan olurum. Ama o şarkıyı dinlerken hem vokal kullanımı olsun hem o beat'teki değişimler. Mesela Back to Back şarkısında işte böyle belirli bir noktaya kadar devam eden patlama, yani o rise kısmına kadar devam eden çok ince böyle bir ses var. Çok böyle onu gerçekten o şarkıyı milyon kez dinlemişler fark eder. O kadar şarkıyı geriyor ki inanılmaz bir yere götürüyor. Ama o rise'ın patlama noktasında da kulaklarınız mest oluyor resmen. O derece muazzam bir şeydi. Yani muazzam kurgulanmış bir şarkı. Bunun dışında albümün diğer beğendiğim şarkıları Sympathy is a Knife tabii ki. Muazzam bir şarkı o da. Ve Everything is Romance. İki şarkı da muazzam şarkılar. İkisini de çok beğeniyorum. Ve böyle işte yani. Senenin en iyi albümünü alkışlarımızla Charli XCX'in Brat albümüne veriyoruz. Ve bu arada zaten yani hangi sıralamayı görürsem göreyim yani bir numara sadece. Sadece Charli XCX Brat bir numara, yani çok belli. İşte Billboard'da olsun, Rolling Stones'da olsun, nerede olursa olsun yani bir numara ve büyük ihtimalle Grammy'yi de süpürecek gibi duruyor. O yüzden teşekkür ederiz bu albümü bize verdiği için. Evet, bu videoda bu kadardı. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Son olarak tabii ki kanala abone olursanız, like atarsanız ve yorum yaparsanız çok memnun olurum. Ve Türkiye'de kadınların öldürülmediği günlere.